Merhabalar, on birinci soruyla devam ediyoruz. Bu soruda n tane cisim olsaydı ne olurdu onu da düşünebiliriz. Ancak burada on tane cismimiz var ve bunlar birbirine çarpışıyor ve yapışıyor, çarpışıyor, yapışıyor, çarpışıyor, yapışıyor. Buraya kadar gidiyor. Ve bu cisim ne zaman hareket etmeye başlar onu soruyor. Sürtünme olmadığına göre bu cismin hareket edeceği kesin ama ne zaman hareket edeceği konusu aslında zamanların hesaplanmasıyla alakalı. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Birinci zamanı düşünecek olursak cismimiz şurada. Diyelim şu mesafe e, L kadarlık bir mesafe, L uzunluğunda. O zaman buradaki zaman ne olur? T eşittir L bölü V olur değil mi? İkincisine baktığımız zaman T iki bulmamız gerekiyor. O zaman burada V ikiyi bulmam gerekiyor. V iki hızının da ne, ne olacağını bilebilirsem eğer bunu da bulabilirim. Sonra bunu bulabilirim, bunu bulabilirim, bunu bulabilirim. Sonra bunların her birini toplarsam genel ifadeyi bulabilirim. O zaman bizim aslında V ikiyi nasıl bulacağımız problemi var değil mi? Onu da momentum korunumunda yapabiliriz değil mi? Ne olacak? Momentum korunacak. O zaman başlangıçtaki momentumumuz M V. Son durumdaki momentumumuz ne olacak? M artı M çarpı V bir olacak değil mi? Çünkü hızımız artık değişti. Görebileceğiniz üzere V bir eşittir V bölü iki olacak. Hatta buradan V ikinin de aynı şekilde V iki olduğu için V iki bölü hatta V iki bölü yani şuradaki V bölü iki bölü şöyle bir durum yazabiliriz. iki M, buradan şunu göreceksiniz, bir kere yazıyorum. iki M çarpı V bölü iki, gördüğünüz gibi momentum yine M V. Bu sefer M V eşittir e, M artı M artı M V iki olur. Buradan da V ikinin de V bölü üç olduğu gözükür. Yani burada V iki de V bölü üç olacak. V üç deseydim V, V bölü üç, bu V bölü dört. Bu şekilde devam edecek değil mi? Buradaki seriyi görmüş oluyoruz. Yine T'lere baktığımız zaman T iki ne olacaktır? L bölü V bir olacaktır. Bu da L bölü V bölü ikiden iki L bölü V olacaktır. Burada şunu gördünüz mü? iki L bölü V ise eğer fark ettiyseniz zaten buradaki uzunluk iki L değil miydi? O zaman sanki bu cisim doğrudan buna çarpıyormuş gibi bir e, şeye doğru yönelecek değil mi? üç L bölü V olacak, sonra dört L bölü V olacak, bu şekilde gidecek ama unutmayın süreler ayrı ayrı hesaplanıp toplanacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, o zaman e, bir sonrakine baktığımız zaman e, V bölü üç olduğunu, V ikinin de V bölü üç olduğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. T üçü bulsaydık T üç de üç L bölü V olacak. T dört de yine dört L bölü V olacak ve bu şekilde gidecek. O zaman buradaki seri ne olur? T N için N çarpı L bölü V olur değil mi? V değişmiyor. O zaman T toplamı bulmak istiyorum. Bu sürelerin tamamını toplayacağım. Bu da ne olacak? Ee, T bir artı T iki artı bu şekilde kaça kadar toplayacağım? T dokuza kadar değil mi? Çünkü onuncu çarpışmanın süresini soruyor. onuncu çarpışmaya kadar geçen süreyi soruyor. O zaman T toplam ne olur? L bölü V artı iki L bölü V artı üç L bölü V artı dokuz L bölü V olacaktır. Ee, burayı eğer ki L bölü V parantezine alırsak bir artı iki artı üç artı dokuza kadar toplanacak. Değil mi? Bu toplamı da şöyle yazabiliriz. T toplam. Evet, bu toplam zaten kolay bir toplam. dokuzdan ona kadar olan sayıların toplamı ne yapar? dokuz çarpı on bin ikiden kırk beş yapar değil mi? O zaman burası L çarpı V çarpı kırk beş yapıyor. Bu da kırk beş L bölü V'ye eşit olmuş oluyor. O zaman sorumuzun cevabı kırk beş L bölü V olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.